Hah, dadı hadi şapka bakalım.
Her zamanki gibi çok zevklisiniz. O şapka daha bu sabah Paris'ten yeni geldi.
Harika. Bayıldım.
E bir dakikanızı rica edeceğim Azize Hanım'la ilgilen. Matmazel Zaharyas.
Yeni bir şey var mı?
Olmaz olur mu? Gerçi sizin gibi bir güzelliğe emredersiniz.
Bu renk gözlerine çok yakışır. Denemelisin.
Teşekkür ederim. Siz seçmişsiniz onu zaten.
Lütfen dene.
Emin misiniz?
Hı?
Nasıl dadı?
<laughs> Ne nasıl? elli tane şapkan var dolabında.
Teşekkürler. Kusura bakmayın kendimi tanıtamadım. Lara Zaharyas.
Azize.
Hadi kızım geç kalacağız. Hem daha geçen gün şapka aldın. Her renginden var evde. Mavisi, kırmızısı.
Tamam dadı. Çok memnun oldum. Bu.
Boris Zaharyas'ın evine ulaştırırız elbet.
Bir zahmet. Lara.
Tamam dadı.
Yarın akşam prova için evime gel.
Provası.
Gelirken kimseye bir şey söyleme, tamam mı?
E, başka bir emriniz var mıydı?
Vay vay Dilber'e bak.
Birader, analar neler doğuruyor.